Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar da sen niye çevrim dışısın onu söyle.
Ha?
Niye çevrim dışısın?
Ben doğru yer girmedim.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şöyle hani bedava bazen bazı siteler veya linkler olur ya. Onları deneyeceğiz. Ödül veren linkleri. İstersen de sen direkt YouTube'a gir. YouTube'a girelim hemen, yazıyorum ben ha ona göre.
Ne?
Ya diyor Brawl Stars'ta işte bir şeyler yaz. Bedava ödül linkleri de bedava ödül linkleri.
Ya kanka ben oynamayacağım da. Ben nasıl Nulls Brawl'ı indireceğim?
Nulls Brawl oynamıyoruz ki.
Ben onu indireceğim bedavaya.
Ya tamam, anladık anladık.
Nasıl? Brawl Stars çıktı.
Hayır ya.
Roblox'umu geri ver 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 Roblox.
La Roblox açılıyor ki.
He. Acaba Roblox açıldı mı?
Hayır daha. Açılmadı herhalde. Bilmiyorum, sen dene istersen.
Arkadaşlar bir tane Roblox ne zaman açılacak? Şu yorumlara yazabilir misiniz?
Yazamayız.
Duygularım.
Ben buldum herhal. Bilmiyorum, emin de olmuyorum. Abi bu arkadaş olmuş. Ben seninle niye arkadaş oluyorum? Yürü git. Ya oğlum bu link koymamış.
Destek verilen yaptığım emin oluyorum abi, sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişleri de katılıp güncelleme geldiği için bu güncellemeyle beraber özel olarak ben ama ondan da önce bildiğiniz gibi iddiayı kazandık. Ne geldi hocam? İlkinden push arkadaşlar.
Bu da bir şey vermiyor ya.
Çok dolu dolu.
Ben bir şey bulmuş gibiyim ama bilmiyorum. Hey Deadpool bak beni dinle, otur sen filmimi ne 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 Hey Deadpool bak beni.
Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz.
Aha, çıktı.
Ve bugün size yeni ücretsiz ödül veren linkler vereceğim. Hatta eğer Squad Busters oynayanlarınız varsa herkese ücretsiz ödül
Dur.
Aa, ben bir tane buldum herhalde. Hadi bakalım. İkinci dakikasını buldum lan. Ya bitince...
Neyi?
Bu arada ben 15 dakikadan daha fazla video çekebilirim artık yani. Çok uzun olabilir.
Ama videoyu açtın mı?
Şu an videodayız bile.
Ha.
İlk defa mı şey yapıyorsun?
Evet.
Bura. Biraz maç mı atsak ya? Bence bulamayız.
Ben seni bekliyorum.
Niye beni bekliyorsun oğlum? Link ara lan, link link. Güzel şeyler veriyor ha bazıları.
Sen gelene kadar. Ne?
Bazıları çok güzel şeyler veriyor.
Habibi.
Saçmalama. Hey bak, hey dur bak.
Şuju. Sen ne zaman gelecek ya?
Ya kanka. Veya ben bunu aramakla hiç uğraşmayacağım. Direkt geçerim.
Evet arkadaşlar şimdi oynayacağız.
İnşallah tabii öyle.
Ramazan Bey.
İnşallah de lan. Hangi etkinlik oynayalım?
Sen bilin. Savaş topu olsun mu?
Savaş topu olsun. Güzel savaş topu olsun. Savaş topu iyi ya, bu dursun. Güzel bir karakter seç. Oynayabileceğin çok güzel bir karakter seç. Ben sana bunu demeyi unuttum.
O ne?
Mortis'in yeni kostümü. Yeni kostümü derken ben yeni aldım yani.
Yok ya.
Benim en düşük kupalı bir tane karakterimi de şey yapacağım. En düşük Juju'ymuş. Haydi bismillah. İlk maçımız inşallah güzel geçer. Bak şimdi 50 tane yenilmeyeli bir rezillik geçiririz ha burada.
Vallahi 50 tane yeniliyormuşum sonra rezil oluyormuş.
<laughs> Neyse. Haydi bismillah başlıyoruz. Tıt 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 tıt.
Ben öldüreyim siz alın.
Sen şu an aldın bile. Oğlum ya Juju'nun şu suda ilerlemesi garip değil mi? Lan.
Ya golümü çaldı.
<laughs> Dır dır dır. Oğlum bunlar iyi atak yapıyor ha. Dur oğlum ya, o golü ben atayım lütfen. O golü ben atayım. Ben atayım. Ver. Tut. Ya abi yine çaldı.
Oğlum bu çok kötü ya.
Abi iğrenç oldu ama en azından maç kazandık.
En çok öldüren kişi de benim.
Haydi melek ödülünü açıyorum. Ay çok bir şey geldi ya.
Bana ya.
Oğlum şeytan daha çok şey veriyor diyorlar.
Ya Süper Ender çıktı.
Ya al, süper ne alaka lan? Star hediyesi yok ki. Star hediyesi kaldırıldı.
Yok kanka 1100 kupa oldum ya.
He. Neyse tamam. Hey Deadpool bak beni dinle. Otur sen evde film. Git lan ben alacağım o topu. Lan bu bizim bara. Lan bu bizim baram.
Bizim bana çıkıyormuş.
Zaten bizim baran. Pas. Allah senin atacağın golü hiç atmasaydın.
Benim.
Neyse. Tıt tırıt tırıt tıt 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 tıt. Oğlum bunlar iyi atak yapıyor ama bir şey top bile kapamıyorlar. O golü ben atayım. Allah'ını seviyorsan.
Tamam bekle.
At! Sen atana kadar o at gitsin ya artık ne bekliyorsun?
Gol olmayacak diye kalbim durdu.
<laughs>
Kanka direğin bu kalenin dibinden gol atamayan kişinin max görüntüler.
Aa!
Kumalala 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 testa.
Star hediyesi açıyorum. Efsanevi gelirse malım. Tabii ki de gelmedi.
O sırada efsanevi gelince benim pişmanlık
Oğlum bana gelirse mal olacağıma direkt çok sevinirim lan.
Bomba.
Nara başladık lan. Ha ya başlamış oğlum, koltuğuna geç. Abi koltuğumuz yok ki adam akıllı.
Bir tane şeytan bir tane melek var.
Dü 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 dü. Abu. Kanka yine o golü atamazsan sen var ya. Abimiz sapladı.
Aga ben rovaşatı çekeceğim.
Aynen. Oğlum herkes öldü, bir tane Tuğra ölmedi lan adam o kadar atak yapmasına rağmen. Lame.
Rovaşata.
Oha orada nasıl attın lan?
Özel gücümü attım.
He, o zaman herkes atardı.
Ya ben 120 tane kişi öldürdüm, sıfır geldi ya.
<laughs> Sen kimse öldürmedi ki, sen beleş gol attın lan.
Kanka açıyorum. Kanka açıyorum.
Kimse görmüyor ki oğlum benim yer. Ay efsanevi geldi Tuğra'ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar efsanevi geldi. Sakın söyleme.
Geri zekalı ya. Belli oldu, videoyu durdur deseydin hele bir. Haydi başlayalım bismillah.
Hiç tablet de donmuyor.
Aynen kardeşim, bizimki çok donuyor ya. Bizimki Nokia tablet.
<laughs>
<laughs> Nokia'nın tableti çıksaydı bir gülürdüm. O sırada Nokia'nın iPad'i çıkar.
Kullanan Sigma'lar.
Ay bir de şekil şükürü yapıyor sanki dünyanın en iyi golünü attı ya.
Ne çıkartıyor?
Ha! Topu.
Arkadaş.
Evet, topu ben aldım. Gol atınca suyu çekeceğim. Atamadım.
Şey.
Su! Cristiano suyu. Allahu Ekber.
Ronaldo gibi şikeler attı, sonra gol attı. Kanka tekrar mı oynasak?
Ne?
Tekrar mı oynasak?
Ya yürü git ya. <laughs> Tuğra Özgün. Düşer aklıma. Ne geliyor?
Ya abi çok yaklaştı.
Ve oha 1000 kredi geldi ve ne geliyormuş?
Kanka şöyle oldu.
Ben kredi açıyorum. Şu Draco'yu bir açamadım ya.
Draco'yu mu açıyorsun sen?
He. Bir tane.
Oğlum Nimet'in hesabında Draco var ya.
E ne oldu?
Janet de var kızla. Buzu da 11 seviye.
Bul.
He.
Buz değil bak, bul. Arkadaşlar yalan atıyor, sakın inanmayın.
Allah
Ya şaka yap. Ben doğmama rağmen gol attım lan. Doğmamama rağmen.
Öldüm.
Aferin. Çok güzel bir şey yaptın.
Ben topumu alın. Topu alın.
Oğlum sensiz bir şey yapamıyoruz. Düşer. O topu bana ver. O topu bana ver. Bana ver dedim.
Ne?
Aa, bana attı. Lan! Al o topu. <laughs> Allahu Ekber. Şeli ultisi. Abi nasıl ölüyorum ya? Aa, adam beni öldürdü, ben onu öldürdüm. Allah sizi kaçıracağınız. Ben burada yeni rozetler aldım ha. Benim yeni rozetlerim var. Oha 8 kişi öldürmüşüm.
Yemin et.
Vallahi gel bak.
Yok yok.
Videodan bakarsın, neyse şimdi gösteremeyeceğim. Oha Juju ile 15 tane düşman yok et dedim. Ve yok ettim de. Ve yani bir şey açıldı. Aa, açıyorum. Efsanevi gelsin. Evet, çok efsanevi geldi şu an arkadaşlar. Sen de aldım.
Vay pislik. Ali'yi atalım bence. Oğlum ya senin eski hesabına bakacağım.
Ne güzeldi ya.
Bak B var, Melody var, Pen var, Mortis, Barley, Angelo, Janet, Bull, Rico, Lily, Poco, Carly, Penny, Rosa, Jesse. Tam ben bunların hepsini saymayacağım.
Bu hayvan açtı orada.
Spike'ın 10 seviye, Edgar'ın 8 seviye ve 32 rank Edgar. Ama benimki 41. Evet yani bir maça geçiyoruz. Du du dus.
Spike var.
Spike. Spike kaldırılmamış mıydı lan?
Açıldı ya.
He doğru. Onu ben atacağım.
Ödül diye.
Özürünü kabul etmiyorum.
Şimdi ben gol atacağım. Dur dur dur. Çekil.
<laughs> Dur verme.
Helal.
Oğlum ama seni adamlar direkt üzerime koşmuyor. Kenara gidiyordu lan. Oğlum seninle birlikte iyi kupa kastım lan.
<laughs> Şimdi ben buzumu 8 seviye yapacağım.
O sırada 3 seviye olan Jojo ile benim oynayış şekli. Düşer aklıma.
<laughs>
Oğlum ben bu videoyu izleyeceğim lan. Hadi hazır ver.
Ne?
Hele bir like atıp abone olma. Hele bir var ya seni.
Ne?
Boş ver.
Ben 21 abone olmuşum.
21 mi? Eski hesap mı yeni hesap mı?
Eski hesap.
Oğlum eski hesapta kim?
Yeni hesap daha yeni.
Yes, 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 yes. Bana ver, bana ver. Pasını attı Icardi. Icardi!
Ronaldo.
Ne, ben Icardi diyorum, adam Ronaldo diyor. Bana at. Allah'ını seviyorsan. Teşekkürler.
Bak bana ver.
Arda! Arda! Efsanevi verdi. At! Allah senin ayağını.
Ya.
Abi ya adam insan gol atarken.
Allah'tan canım 32 kaldı.
Hey Deadpool bak beni. Oğlum adam bizi öldürüyor ya teker teker. Şu Emzi'ye hasar veriyor ha bu haritada.
Pas.
Yere topa. Kanka ben şuraya gidiyorum, pas ver bana. Ya.
<laughs> O sesi yapsana.
Ya.
Hey Deadpool, bak beni. Oha. Koş abi, direkt bu golü at gitsin ya. Uy, saplamış abimiz.
Tarık Allah'tan o gün gelmemiş.
He ya, gelmedi iyi oldu. Ve başladı.
Messi Messi.
Ankara Messi o Ronaldo.
Ronaldo. Evet. Messi, Ronaldo ve Ronaldinho var.
Oha! Bizi gelene bak.
Oha!
Size de şimdi bir anda yeniliyormuşuz. Pas! Pas! Abi beni seviyorsan. Ya hak! Allah seni.
Kalenin dibindesin ya.
Ya abi ne yapalım, biz de kaçıracağız. Bak, al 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 al, Luka'ya verdim Luka.
Abi.
Hay senin kaçıracağın Luka. Hadi hadi atarsın o golü. Güzel, Luka da şimdi şey atıyormuş, direkten dönüyormuş.
<laughs> Ağlardım ha.
Gel çocuğum. Çocuğum gel arkamda. Çocuğum nereye gidiyorsun?
Golümü çaldın.
Ya olsun oğlum.
Ben bir tane bunun kupasına bakacağım.
Kaç kupa lan o, bir baksana.
Bakın. Savaş kulübü.
Kaç kupa? Ne şaşırıp kaldın oğlum sanki ne?
6000 kupa.
What is?
84 tane karakteri var.
60 bin kupa seni 6000 kupa diyor ya.
He.
Oğlum bunu bizim kulübe davet etsek var ya uçar lan bizim kulüp.
Abi. He. Abi.
Abi Luka istek göndereceğim ben Luka'ya.
Ben de göndereceğim.
O sırada Luka hepsini reddeder ve bize söver. Aa, bir tane daha bize oyuncu gelmiş savaş topunda.
Ne?
Simona diye.
Ana bu düşükmüş lan. Benden düşük bu. Bakayım. Evet düşük. Herhal.
Kim o?
Savaş günlüğüne gir. Şu en son yaptığımız maçtan bir geri git, bir geri git.
Girdim.
Yıldız oyuncu savaş topunda yıldız oyuncu oldun ya. Simon'a yap gir. Yok lan benden yüksekmiş de bu kostüm ne? Oha 41 karakteri benim kaç karakterim var? Onun 41 benimki 44. Ama adam benden iyi.
41 karakteri var. Oğlum bunun kaç tane 11 seviyeli karakteri var?
50 milyon var. Oğlum aşamalı mı kassak ya? Herkes uçuyor.
Ben
Herkes uçuyor. Bir tane biz ağzımızı açıyoruz ya.
ama kanka bir şey soracağım. Benim iki tane 9 seviyelim olması lazım.
Aga yaparsın be.
Yapamam mı?
Hadi oğlum lan. Sen hesap değiştiremem. Bari Nimet'in hesabına gir.
Nimet'in hesabına mı?
He.
Ama Nimet tabii telefonu verirse. Bir dakika.
Sakın bağırışma sesi duymayayım ha. Ona göre videoyu durdur. Başlatıyorum. Başladı. Sonra hadi davet.
Hadi.
Niye daveti reddediyorsun? No. Hadi. Niye etkinlik öneriyorum lan ben sana? Aşamalı oyna. Aşamalı. Aşamalı aşamalı. Nereye hiper şarj aldın mı? Ha, hiper şarj varmış tabi sende. Hazır. Knockout.
Lahar.
Dı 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 dı. Hadi Mortis seçtim lan.
Ne oldu?
Çünkü sen orada. Sen ayaktasın.
Hadi.
Tamam. O geçse nerede?
Oha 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 hasarlara bak.
Nimet!
Hayra. Ne yapıyorsun Hayra? Aa bu. Öldük. Dü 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 dü. Evet seni izliyoruz. Abi kesin yenildik ya. Abi gelenlere baksana adamlara.
Şu adamlar ya niye öyle seçtiyse?
Bir de bize dislike atıyor. Sanki kendisi çok iyi oynuyor.
Ana.
Ya yeter ya. Öldü bu da.
Oha, nasıl oradan vurdu beni? Abi adam akıllı oynayak lütfen bak. Şurada rezil olmak istemiyorum.
Abi ben var ya en iyi karakterimi seçtim.
Hadi ben de ne? Aa, gene geldim. Ben bu sefer ne seçeceğimi biliyorsun.
Ha, seçti.
Rövaşata vurdu Hakan. Hakan Çalhanoğlu burada. Oynuyor. Buz al. Bas bas. Bas Allah. Haydi bakalım ne geliyor karşı takıma. Easy. Botmuş.
E, tamam.
O sırada yenilen biz. Selamun aleyküm.
Ben öldüm.
Abi. Oğlum ben de ölüyorum lan, iyi hasar veriyor bunlar. Allahu Ekber. Aa, ben de öldüm oha. Adamlara bot dedim, adam beni öldürdü. Dur oğlum, daha başlangıç. Başlangıç da. Bağırma lan. Çok bağırıyorlar. Bak lan ben susturup gel. De, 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 de. Şunu ölür müsün lütfen? Bunları kazandık lan, ben daha maç yapıyordum.
Ben öldürdüm.
Tamam geldim. Oyna.
Bekle. Bir dakika bekle.
Hadi oğlum, burada zaten savaşçı seçtin o seçeceksin orada. Hey Deadpool bak beni dinle. Hey Deadpool bak beni dinle dedi Allah.
Ya ben ya. Burada Dynamite
Şunu seç.
Neyi?
Dur.
Söyle hemen.
Bas bas.
Tamam. O sıfır sen.
Ah be. Sen her zaman bas, ben her zaman Edgar. Oha.
Oha.
Ya ben de bir aralar böyleydim bu hesapta.
Abi adam bize uzaktan bir vuracak, öleceğiz.
Aa iyi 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 iyi, güzel güzel güzel.
Abi benim yanıma kimse tuzağa gelmiyor ki. Ama ben bunu oturacağım şimdi ondan oradan.
Ya öldü ya.
Abi sen ölüyorsun Tuğra, hiçbir şey yapamıyorsun.
Abi bayağı güçlüler. Biz 5, onlar 8.
Ay dur oğlum, kim bana güçlü? Ananı. Kaç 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 kaç. Aa, kaç. Oha. Yuh. Lan bu ne?
Ben burada süper şarjımı dolduruyorum.
Ya hadi gönder. Oğlum vuramıyorum adama, vuramıyorum.
Ya süper şarjımı boşa harcamadım ya.
Ya Brawl Stars'ın işte böyle bir kötü yanı var ya. Eksi 48 yiyorum. Hızlı. Bekleme.
Ne?
Hızlı ol ya, bekleme.
Abi ya.
Ben bu videoyu kapatacağım.
Çıldıracağım.
Yenisini çekeceğim. Part 2'li olsun.
Tamam.
Ama şimdi kapatmıyorum.
Kapat.
Elmas kapmacada en iyi Jesse olur. Arkadaşlar ben kapatıyorum.
Ben
Diğerisini çekeceğim. Part 2'sini. Sizi çok seviyorum. Bay bay.